Her biri dört basamaklı ve birbirinden farklı dört tam sayının toplamı otuz yedi bin üç yüz sekiz olduğuna göre bunların en küçüğü en az kaçtır? O zaman bizim üç sayımız en büyük olacak. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi. Birbirinden farklı dediği için üçünü farklı alıyorum ve büyük alıyorum. O zaman dördüncüsü ne olacak? Küçük olacak. Bunları topluyorum. yirmi dört elde var iki, yirmi dokuz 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 bin dokuz yüz doksan dört. otuz yedi bin üç yüz sekizden yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dördü çıkartıyorum. dört, bir, üç, yedi. on altıdan dokuz çıktı yedi.